Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Adana Çukurova'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Salon Selma Büyükdeveci'ye konuk olduk. Ve yanımızda firmamızın sahibi Selma Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Selma Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Selma Hanım, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz efendim? Selma Hanım kimdir?
Ben Selma Büyükdeveci, Adanalıyım. 29 yıldır bu sektördeyim. Çekirdekten yetişme diyelim.
Evet.
Büyük bir aşkla yapıyorum.
Evet.
Yeni sektörümde 6 yıldır buradayım. Ondan öncesinde 13 yıldır Uğur Mumcu'da hizmet veriyordum.
13 yıllık bir Uğur Mumcu tecrübesinden sonra tekrar buraya geldik. Buraya gelme amacınız da tamamıyla galiba yine müşterilerinizi düşünerek geldiniz.
Daha iyi bir hizmet verebilmek, daha iyi bir hizmet verebilmek için buradayım.
Evet, yani sizin için önemli olan esasında müşterinizin ilk önce rahatlığı.
Bayanlarımız, müşterilerimiz evlerinde ve iş yerlerinde birçok stresle karşılaştıkları için burada daha iyi hizmet verebilmek için, onları daha rahatlatabilmek için buradayız.
Birçok stresle karşılaşıyorlar değil mi? Evet, elinizden geldiğini de yaptığınızı gerçekten görebiliyoruz burada. Evet Selma Hanım, biraz önce de bahsettik gerçekten. İnsanlar evlerinde, iş yerlerinde birçok gün içerisinde stres yaşayabiliyorlar ve gelecekleri ilk noktada sizler oluyorsunuz bu noktada. Şunu da görebiliyoruz, gerçekten çok rahat ve konforlu bir şekilde burada sürelerini bekliyorlar kişiler ve elinizden geldiği rahatlığı da burada sunabiliyorsunuz. Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler neler oluyor? Özel tasarımlarınız, özel saçlarınız, kişiye özel tasarımlar var mı? Ve bu işlemleri nasıl uyguluyorsunuz?
Genelde çalışmalarımızda kişiye özel çalışıyoruz.
Evet.
Tabii ki ne kataloglardan seçimlerimiz oluyor. Ama tamamen özel tasarımlara giriyoruz. Müşterilerimizin kendilerine daha yakışır, daha uyumlu, daha kendilerini iyi hissedeceği, özellikle iş, ev konumlarındaki tutumlarıyla birleştirerek çok daha iyi saçlar tasarımlıyoruz.
Evet, şununla karşılaşıyor musunuz peki? Genelde olur bu. Özellikle kuaförlerde bayana uymayan bir saç ister genelde. Bu tip durumlarda nasıl bir tavır sergiliyorsunuz?
Evet. Kesinlikle incitmeden, kırmadan, onlara çok daha uyumlu ve yakışabilecek tarzda çeviriyoruz.
Evet, yani esasında şunu söyleyebiliriz bizler Selma Büyükdeveci olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ettiğimizi söyleyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle efendim.
Hı.
Şunu da görebiliyoruz. 29 yıllık bir tecrübesiniz. 29 yıldır sektörün içerisinde olan bir firmasınız. Ve sektörünüzün de bu kadar kısa süre içerisinde marka ismi olmayı başarmış bir firma olarak sizleri görebiliyoruz. Bunu yapmış olduğunuz için SM'ye borçlusunuz diyebilir miyiz?
Sevmeye borçlu diyelim ama aşk.
Değil mi?
Kesinlikle aşk.
O aşkı kaybetmemek gerekiyor. Peki burada kaç kişilik bir personelle çalışıyorsunuz?
8 personelle birlikteyim. İşi en iyi bilenlerle profesyonel çalışma taraftarıyım. En iyi hizmetle devam etmek istiyorum.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Adana Çukurova'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Salon Selma Büyükdeveci'ye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyo'nda.